Ses. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ve Kamu Kurum Kuruluşlarında işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik kapsamında üniversitemizde istihdam edilmek üzere kepçe operatörü ünvanında bir adet sürekli işçi alımı için kura işlemlerini başlatmak üzere Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Ersan'ı sahneye davet ediyorum.
Evet. İzmir yirmi altıncı Noter, çok kıymetli misafirler, bizleri canlı yayında izleyen, e, herkese günaydın diyorum. Herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ile kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik uyarınca kepçe operatörü mesleğinde bir adet sürekli işçi alımı işlemimiz İzmir yirmi yedinci pardon İzmir yirmi altıncı Noter huzurunda kura işlemleriyle gerçekleştirilecektir. Kura işleminin nasıl olacağına dair ayrıntılı bilgiyi Sayın Noterimiz vereceklerdir. Ben sonucun hayırlı olmasını, herkes için hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. İzmir yirmi altıncı Noterim Mehmet Arif Koçer. Arkadaşlar, Sayın hocamızın söylediği gibi bir adet kepçe operatörü alımı için kura çekimine başlayacağız. Yöntemimiz şöyle olacak, şu şekilde olacak. on dokuz tane başvuru söz konusu. Bir eleman alınacak. Yönetmeliğe göre dört katı asil, dört katı yedek. Yani dört asil, dört yedek çekilişi yapacağız. Ben şimdi önümdeki torbadan Mevcut pusulalar içinden torbayı karıştırıp çekilişi yapacağım. Çıkan arkadaşın ismini, sayısını, ismini ve T C son dört hanesini okuyacağım. Sonra ekrana göstereceğiz. Yansıyacak. Daha sonra da arkadaşımız elle asil bir, asil iki şeklinde, yedek bir, yedek iki şeklinde tümünü kayda geçirecek. Çekiliş bittikten sonra da pusulalarda yazılan o bölümü mukayese edeceğiz, çek edeceğiz ve en sonunda da sonucu belirlemiş olacağız. Şimdiden hepinize hayırlı olmasını diliyorum. Allah hayırlı etsin. Evet, çekilişe başlıyoruz. Şimdi kapatmış olduğum torbayı açıyoruz. Bu pusulaların hepsi tek tek tarafımdan hazırlandı ve kontrol edildi. Sonra torbaya atılıp karıştırıldı. Yine huzurunuzda karıştıracağım ve çekilişi tek tek yapacağız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet. Önce birinci asilimizle çekilişe başlıyoruz. Evet. Birinci asilimiz on iki Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi doksan seksen olan Mustafa Karakaya. Mustafa Karakaya. Evet. Evet. on dört on dört Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi doksan üç sıfır altı olan Serhat Salihoğlu.
dokuz Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi sıfır altı otuz sekiz olan Muhammed Akpınarlı. on yedi Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi seksen sekiz çift sıfır olan Tayfun Özvatan. Evet, asil çekilişimiz tamamlanmış oldu. Şimdi yedek çekilişine başlayacağız arkadaşlar. Buyurun. on dokuz Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi yirmi dört otuz altı olan Yasin Şen. yedi Sırano'da kayıtlı T C son dört hanesi on dokuz yirmi dört olan İsmail Etiz.
on altı Serano'da kayıtlı T C son dört hanesi sıfır iki seksen dört olan Şenol Fırtına. Evet, son, son yedeğimizi çekeceğiz. Bir Serano'da kayıtlı, bir Serano'da kayıtlı T C son dört hanesi elli on olan Ahmet Güzel. Evet arkadaşlar, çekilişimiz tamamlanmıştır. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Haberiniz olsun. Ben Fehmi Bey'le görüşürüm ama bilginiz olsun.